You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. BFF!
Özgürce koş Rym.
Hadi Stella, ödü kopacak. Hayvanlar çok gürültülü şeyleri hiç sevmez.
Sakin ol Dreamy. Sadece havai fişek. Bir şey olmaz. Harika olacak. Göreceksin.
Bir dakika, havai fişek mi onlar? Kim atıyor onları?
Gördün mü? Eminim Rym fark etmemiştir bile.
Dikkat et. Sakin ol Rym, sakin ol, sorun yok.
Hay aksi. <laughs>
Hadi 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 Narvi, neredeyse olacak.
Tek boynuzlu at mıydı o? Gel başka bir oyun oynayalım.
Olur.
Eğer onu atanı bulursam... Ha? Ha?
Rym dur, sakin ol. Ha, Bayan Colette, iyi misiniz?
İyi miyim? Boynuz takmış bir at mıydı o? Az önce tek boynuz takmış bir at bana mı vurdu?
Muhtemelen, çünkü tek boynuzlu at yoktur.
Tabii ki yoktur. Ayrıca o havai fişekleri atanlarla bir bağlantınız varsa hepinizi kamptan atacağım.
Atmak mı? <laughs> Hoşuma gitti.
Artık Rym'i saklayamayız.
Rym kalıyor. İyi bir yere saklayıp daha fazla havai fişek atmayacağız.
Ama biz atmak istiyoruz. Biz de istemiyoruz. Rym korkuyor.
Bu adil değil. Rym'in korkmasına bir çözüm bulursanız biz de böylece havai fişek atabiliriz.
Merak etme Rym. Bir yol bulacağız.
Hey! Bak, çözümü buldum.
Uyanma vakti. Oh, sole mio. Tık yok. Ne koca toynakların varmış öyle. <gasps> Aklıma harika bir fikir geldi. <laughs>
Bayan Dreamy ve macera arkadaşları. Kafeteryaya gelin. Hem de derhal.
Aa, ne oldu burada?
Küçük vahşi dostunuz yine yapacağını yaptı.
Ne?
<laughs> Evet.
Ama Bayan Kolek, bu imkansız. Tek boy... Atlar çatılarda yürümez ki.
Evet, doğru ama her yere izlerini bırakmış. Ben de izleri takip edip onu buldum.
Aa, hayır Rym.
Çoktan vahşi yaşam ekiplerini aradım bile. Bu gece buraya gelip onu alacaklar. Fişeklerden hemen sonra.
Bu adil değil. Hayvanlar özgür olmalı.
Evet öyle. Tek kelime daha etmeyeceksin.
Onu kurtarmalıyız.
Bu konuda bize güvenebilirsin bence.
Çok üzgünüz Dreamy ama atılmak istemiyoruz. Gitmemiz gerek.
Ama kızlar.
Ne yapacağız şimdi?
Buldum. Bir fikrim var. Yaklaşın.
Neyin peşindeler acaba?
Au, şşş, dikkat et, duyacak şimdi. Narvi ve Şek'in gelmesini beklemek zorundayız.
Bayan Collect! Bayan Collect!
Ha? Ben uyumuyordum ki.
Biri havai fişeklerle oynuyor.
Ne? Olamaz. Onlara kimse dokunmayacak demedim mi ben? Hı, geliyorum şimdi.
Hadi şimdi.
Tamam, hadi gidelim.
Aa.
Şimdi göreceksiniz.
Dreamy'e çok üzülüyorum. Nihayetinde Rym bizim arkadaşımız.
Haklısın ama çıkarttığı karmaşaya bir bak.
<laughs> Planım kusursuz.
Hey, o ses tanıdık geldi.
<laughs> Her yere izler bırakacağım ve Bayan Collect sizi kamptan atacak. <laughs>
Oh, bunların hepsi Shadow yüzünden.
Dreamy'e söylemeliyiz. Hadi gidelim.
Başardık Rym. Artık özgürsün.
<laughs> Şimdi bittiniz. 1, 2, 3.
Neredesin Atçık? İzlerini takip ediyorum. Benden kaçamayacaksın.
Aa, hayır Bayan Collect. Özgürce koş Rym. Yakında görüşeceğiz.
We must protect each other. You gotta hide from people that are mean. Go right free just like the wind, 'cause I will be by your side. I'll come get you at any time. My friend Reem, Reem, Reem will always get me. I know he will never let me down. My friend Reem, Reem, Reem is my best friend for sure. I will never leave him on his own. My friend Reem, Reem, Reem is my faithful unicorn, always helping everybody else. My friend Reem, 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 I will never forget. I love him so much 'cause he's the best.
I love him so much 'cause he's the best.
Arkadaşlığın gücü. Olamaz. Yine şu ışıkları tutmayın. Ah! Ah!
İşte böyle. Evet.
İşte buradasınız.
Ha?
Kampüsteki birçok kuralı çiğnediniz. Bir hayvan getirdiniz, kaçtınız, havai fişeklere dokundunuz.
Bayan Collect, at zaten gitti. İzleri takip ederseniz kamptan ayrıldığını görürsünüz.
Umurumda değil. Sizi atmaktan başka seçeneğim kalmadı.
Hayır lütfen. Hepsi benim hatam. Sadece beni atın yeter. Atı ben getirdim.
Bayan Collect, onu atmayın. Bence çözüm bulabiliriz.
Evet, ceza olarak iş yapabiliriz.
Sınıfı temizleriz.
Lezzetli mi lezzetli yemekler yaparız.
Ne olursa masaj bile.
Bundan emin misiniz?
İğrenç ötesi.
Hatta atılmayı bile tercih ederdim.
Hadi Dreamy. Senin yüzünden tüm gün ormanda koşup durdum. Ayaklarım mahvoldu.